Logo Yazılım olarak müşterilerimizin değişen ihtiyaçlarına yönelik çözümler üretiyoruz. Bu çözümler bulut ve yerleşik seçenekleriyle iş süreçlerini optimize ediyor, merkezileştiriyor ve iş akışını hızlandırarak verimliliği sağlıyor. Böylelikle karmaşık iş süreçlerini kolay bir şekilde yönetebilir hale geliyoruz. Logo E R P çözümleri iş süreçlerinin tüm aşamalarını yönetmeyi, raporlamayı ve takip etmeyi sağlıyor. Böylelikle daha etkin yönetim ve koordinasyon alanı sunuyor.
Biz işletmelere bütünleşik bir yaklaşım sunuyoruz. Burada işletmelerin farklı departmanlarını, farklı süreçlerini merkezi bir ortamda topluyoruz. Muhasebeden finansa, satın almadan satışa, üretimden dış ticarete kadar birçok süreci entegre hale getiriyoruz. E, farklı süreçlerini bir araya getirerek veri akışını optimize ediyoruz. İş süreçlerimizi optimize etmek kaynaklarımızı daha etkin kullanmamıza fayda sağlıyor. Bu da bize bir maliyet avantajı getiriyor doğal olarak. Kullanıcıların hatalarını minimize ederek iş yükünü azaltıyoruz. Azalttığımız iş yükü de bize kalite olarak dönüyor. Böylece işletmeler artan iş hacimlerini etkin bir şekilde yönetebiliyorlar, büyümeye ve karlılığa odaklanabiliyorlar.
Logo E R P çözümleri iş süreçlerini tek noktadan yönetebilir yetkinliğe sahip. Logo'nun sunduğu çözümler E R P çözümleriyle entegre ve bütünleşik kullanılarak müşterilerimizin ve kullanıcılarımızın eDönüşüm hizmetleri, insan kaynakları, depo yönetimi, iş akışı ve raporlama, doküman yönetimi ve müşteri hizmetleri yönetimi gibi ihtiyaçlarını fonksiyonel çözümler ve ekosistem onaylı çözümlerle karşılıyoruz. Ayrıca çözümlerimiz firmaların kullandığı farklı yazılımlarla tam uyumlu çalışabiliyor.